<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
BEGİKAD T V ekranlarından hepinize merhaba. Bizler BEGİKAD T V olarak bugün Süleyman Seba Spor Salonu'nda Genç Kız Voleybol e, takım antrenmanındayız ve sayın antrenörümüz Mustafa Alkan'la birlikteyiz. Mustafa Hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, ne demek? Burası artık bizim evimiz olduğu için sürekli buradayız.
Evet, evet.
Nasılsınız? Ne, nasıl gidiyor? Sezon nasıl başladı?
Valla e, açıkçası sezon bizim istediğimiz şekilde başlamadı ilk başta genç ve ikinci lig takım olarak.
Hı hı.
E, bir alışma sürecindeydik. Geçen sene yaşı olan oyuncularımız vardı. Yeni oyuncular geldi aramıza. Ama son bir aylık performansımız çok iyi. Genç takımda da arda arda galibiyetler aldık. İkinci lig takımı da genç takım aynı takım oynuyor. Orada da iyi galibiyetler aldık. Şu an her şey rayında güzel ilerliyor bizim için.
Aslında e, son birkaç haftadır voleybolda da böyle hoşumuza gitmeyen kaos dolu haberler duyar olduk.
Hı hı.
Tribünlerden işte sahaya inenler, tribünleri karıştıran e, yöneticiler diyeceğim. Bunları nasıl değerlendiriyorsun hocam?
E, A takım maçını e, Bahçelievler Belediye maçında oldu. Ya böyle şeyler yaşanabiliyor. Herkes kendi takımının galibiyetini istiyor. E, protokol tribünde istenmeyen olaylar yaşandı. Ama kulübümüz e, güzel cevaplar verdi onlara. Yaşanmaması gerekir ama bazen böyle şeyler kazanma hırsıyla olabiliyor tabii ki.
E, bir de tabii sizin kendi takımlarınız arasında da sanıyorum e, çok fazla rekabet oluyor ve artık bu ciddi boyutta sosyal medyadan saldırıya kadar sanıyorum ilerledi herhalde.
Hı hı. Hı hı. E, olabiliyor böyle şeyler. Alışım oyunculuk zamanında da çok oluyordu. E, sonuçta e, bunlara alışız. Böyle şeyler camiaların tepkisini alıyoruz. Burası bizim camiamız. Biz her şekilde bu camianın çocuğuyuz. Her şekilde biz gerekenleri, cevapları veriyoruz ve bazılarının hoşuna gitmiyor. Ama hoşuna gitse de gitmese de benim özüm bu. Ben doğma büyüme Beşiktaşlıyım. Sahada da dışarıda da gerekli şekilde, uygun bir şekilde, bize yakışır şekilde cevapları veriyoruz.
Tabii ben sizi tanıyorum Mustafa Hocam.
Hı hı.
Bir de BEGİKAD T V izleyenler için de sizi tanıtmak isterim. Çok uzun yıllardır aslında Beşiktaş ailesindesiniz ve Beşiktaş'a aslında sporcu olarak başladınız, antrenör olarak devam ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E bu süreci sizden dinleyelim.
Şöyle söyleyeyim, e, doksan sekiz yılında Ahmet Fetgeri Spor Salonu'nda voleybola başladım on yaşındayken. E, ondan sonra A takıma yükseldim. A takım takım kaptanlığı yaptım yıllarca. Beşiktaş'ta yirmi yedinci senem. iki bin on dokuzda, e, erkek şubemiz kapandığında voleybolu bıraktım. Başka takımda forma giymek istemediğim için de antrenör olarak buraya başladım. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi Spor Akademisi mezunuyum. Şimdi altı senedir de antrenörlük yapıyorum.
Amatör şube aslında çok hızlı bir şekilde yükselişe geçti diye görüyorum.
Hı hı.
Tekrar bir erkek takımı açılır mı?
Valla e, uygun şartlar olduğunda e, kesinlikle yönetimimiz bunu değerlendirir. Şimdi işte salon sıkıntısı ve ülkede kadın voleybolun daha popüler olması biraz erkek voleybolu baltalıyor açıkçası.
Hı hı.
Ülkemizde de erkek voleybolu biraz geriye gidiyor. E, yöneticilerimiz ilerleyen süreçte bu konuyu değerlendirirler diye düşünüyorum.
Genç kız takımıyla çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bir yandan e, kızların hem kendi okulları, hayatları, sosyal çevreleri, bir yandan da antrenmanlara ayırdığı vakit. Bunlar kızları ya da sizi ne kadar etkiliyor, zorluyor hocam?
Ya kızları çok etkiliyor. E, altıda uyanıyorlar. Okula gidiyorlar, okuldan buraya geliyorlar. Hemen bir yemek yiyip antrenmana giriyorlar. Eve gidiyorlar, yemek yiyip direkt duş alıp uyuyorlar. Hani ders çalışmaya da vakitleri yok.
Hı hı.
E, maalesef ülkemizde sporla okul aynı anda zor yürüyor. Kızlar bayağı zorlanıyor. Bazen yorgun düşüyorlar. Hani hafta sonları hiçbir zaman dinlenme fırsatları yok. Hafta sonu antrenmanlar, maçlar var. Hafta içi okul var. Sadece yazın bir, bir üç hafta tatil yapabiliyorlar. Onun haricinde çok yoğun tempodalar açıkçası. Zorlu bir süreç onlar açısından.
Peki hocam, e, geçmişte sporculuk kariyeriniz var ve şimdi antrenörlük yapıyorsunuz.
Hı hı.
Antrenörlük mü daha zor yoksa sporculuk mu?
Şöyle söyleyeyim, sporculuğu hiç özlemedim. Öyle söyleyeyim yani antrenmanda bile kızlarla voleybol oynarken hani özlemediğimi hissediyorum. Sadece e, oyunculuğun takım içinde olma, soyunma odası muhabbetleri, kamp, yurt içi yurt dışı deplasmanlarını özledim bir takımın içinde olmayı. E, antrenörlüğü daha çok severek yapıyorum ve antrenörlükte daha çalışkanım. Bunu da kesinlikle oyuncuyken bu kadar <laughs> çalışkan değildim yani itiraf edebilirim. Antrenörlüğü daha çok seviyorum. Antrenörlük bana göre daha zor. Sporcuyken e, biraz kendinden sorumlusun. Yani şimdi burada bütün kızların okulu, yeme içmesi, her şeyi planlaması bana ait. Antrenörlük o yüzden oyunculuğa göre kat kat daha zor.
Ama bir yandan da hani genç kızlarla uğraşmak da zorlu değil midir?
E, zorlu, e, tam e,
Ben de eski bir sporcu olarak bu yaşlarda <laughs> kendi antrenörümü hatırlıyorum.
doğru söylüyorsunuz. Çok yani
Bizlere ayırdığı vak- vakti, uğraşlarını, hani zorlukları var mı diyeyim daha doğrusu.
zorlukları kesinlikle var ama e, yıllardır birbirimizi tanıdığımız oyuncular var. O yüzden biraz kolay oluyor. Benimle her şeylerini paylaşıyorlar. Ben onlarla her şeyi konuşuyorum. Bazı şeyleri iletişim kurarak kolaylıkla çözüyoruz genç kızlarla.
En eski sporcunla kaç yıldır burada birlikte çalışıyorsunuz?
altı senedir beraberim. Yani şunu da gözlemliyorsun. Bir kızı e, atıyorum küçük milli takımdan alıp onunla beraber yetiştiriyorsun. Kızlardaki gelişim o asıl beni çok mutlu ediyor. Yani altı senedir kızı bir yerden alıp bir yere getirmek, o oyuncuyu, ilerlediğini görmek, milli takıma yollamak bazı oyuncularımızı beni çok mutlu etti.
Peki şu anda milli takım hazırlıkları içerisinde olan sporcumuz var mı?
Var. E, Elif İlhan'la Ece Demirok var. Aşağıdan gelenler de olacak. E, Sude Kale'yi de bu sene yollayacağız gibi duruyor. üç dört tane oyuncumuz milli takım geniş kadrosunda olacak yine.
Şimdi geçtiğimiz sezonu kapatırken burada bir seçme vardı.
Evet.
Ee, yeni takım seçmeleri yaptınız.
Altyapı seçmesi yaptık.
Evet.
sekiz yüz seksen kişi geldi seçmeye.
Sonuçlar nasıl oldu hocam?
E, açıkçası seçmeden yedi tane sporcu altyapımızı aldık. E, çok kolay olmuyor böyle şeyler ama e, diğer spor okullarımızdan da gezip oradan da üç tane sporcu e, kattık kadromuza.
Hı hı.
E, seçmeleri İstanbul'da taramayı, Türkiye'yi taramayı devam ediyoruz.
Peki bir sonraki seçmelere katılmak isteyen kız çocuklarımız, genç kızlarımız için e, kriter nedir hocam? Nasıl bir çalışma, nasıl bir hazırlık yapmalılar?
Şöyle, e, libero değilse kesinlikle boy kriterimiz var maalesef.
Hı hı.
Ülkenin gerçeği çünkü voleybolda e, boy bizim için önemli. Liberolara ayrı bir seçme yapıyoruz. Onun haricinde doğum tarihlerine göre e, zaten sitemizden, sosyal medya sayfalarımızdan boy kriterleri oluyor. O boy kriterlerine uyan herkesi buraya antrenman alıp hepsini gözlemliyoruz antrenmanda.
O zaman çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bize kapınızı açtınız.
Sağ olun. Her zaman bekleriz.
Bizleri burada ağırladınız. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Ee, tabii antrenmanı da izlemek istiyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Genç kız takımımızdan Derin Atar'la birlikteyiz. Derin, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. E, görüşmeyeli ben seni biraz daha büyümüş gördüm, daha güzelleşmiş gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah sana diye <laughs> böyle maşallahlarla başlamak istiyorum röportajıma.
Çok teşekkürler.
Ufak bir sakatlık geçiriyorsun, çok geçmiş olsun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Senden dinleyelim.
Ee, geçen sene omzumdan küçük bir sakatlık yaşamıştım. Ee, şu an iyileştim. Hala tedavi sürecindeyim fakat devam ediyorum. Yani iyi, iyiyim şu anda. <laughs>
Bu peki takım içerisinde e, rol almanı etkiliyor mu sakatlığın yoksa?
Yok, şu an ya geçen sene bir dört aylık bir gibi bir süreçte ara vermek zorunda kalmıştım.
Hı hı.
Fakat şu anda herhangi bir etkili, yani etkilemi olmuyor.
Kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım. <laughs>
Harika. Kaç yıldır bu takımdasın?
İkinci sezonum bu sene Beşiktaş'ta. Çok mutluyum.
Ne kadar güzel.
<laughs>
İnşallah daha güzel yerlerde, daha e, hayalini kurduğun noktalarda seni izleme ve gelip tekrar röportaj yapma imkanı buluruz diyorum.
İnşallah. Umarım. Çok teşekkür ederim.
E, sezon başladı, hızlı başladı.
Evet.
Nasıl geçiyor?
Ee, sezona biraz sallantılı bir başlangıç yaptık aslında. Fakat, e, son üç maçta gerçekten takım ruhumuzu ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Takımla çok gurur duyuyorum. Özellikle son iki maçta gerçekten güzel bir takım ruhu ortaya koyarak güzel galibiyetler aldık. Ee, ağır bir sakatlık geçirdi arkadaşımız. Ee, fakat onun üstünde son sette özellikle Dinamo maçında çok güzel bir takım ruhu ortaya koyduk ve son seti de alarak maçı kazandık. Ardından, e, çarşamba günü, e, bizim için çok önemli bir hedef maçı olan Bahçelievler Genç Takım maçını kazandık. Ee, orada gerçekten takım olarak çok gurur duydum herkese tek tek. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum.
E, pazartesi günü de sanıyorum ikinci ligde rövanşı var bu maçın sanıyorum.
Evet, tekrardan. Evet, e, çarşamba günü oynadığımız takımla ikinci ligde tekrardan oynayacağız pazartesi günü. Süleyman Seba'da herkesi bekliyoruz.
Evet, buradan Begikad T V izleyenlerine de mesajımız olsun. Pazartesi günü saat kaçta?
Saat yedide Süleyman Seba'dayız.
Evet. Çok teşekkür ederim. Seni yavaş yavaş antrenmana uğurluyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Teşekkürler. Genç kız takımımızdan Naz Aydın'la birlikteyiz. Merhaba Naz, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi Mustafa Hoca seni direkt takımın en agresifi diye bize yönlendirdi. Neden böyle söyledi?
Ee, saha içinde genel olarak hani ya hata yaptıktan sonra falan biraz kendime fazla kızıyorum da bunu da sesli olarak dile getiriyorum. Ondan demiştir kendisi.
Hangi pozisyonda oynuyorsun?
Smaç köşe.
Ee, sezon nasıl başladı ve nasıl geçiyor?
Sezon nasıl başladı? Ee, Ya kadroda ya bir değişiklik, bayağı fazla bir değişiklik oldu. Ee, bunun biraz etkisini gördük. Ee, nasıl hani beklediğim, ya ben kendi adıma söylersem beklediğimden biraz daha kötü başladık. Ama yavaş yavaş hani takım da e, yavaş yavaş hani oy
Hiç sorun değil.
e, takım da yavaş yavaş hani kendini e, adapte ediyor diyeyim. Hani herkes birbiriyle daha iyi anlaşıyor. Saha içinde daha iyi bir oyun gösteriyoruz vesaire. O yüzden daha iyiyiz. Hani bir yükselişe geçtik gibi bir şey oldu. Yani performansımız yükseldi. Onunla iyi gibiyiz.
Çok teşekkür ediyorum Naz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım her şey dilediğin gibi olur. Bizler bu sezon sizleri burada destekliyor olacağız.
İnşallah, teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ekin Çınar, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. S- e, bu sezon yeni aramıza katıldığını söyledim biraz önce.
Evet.
Hemen senden nasıl geçiyor bu sezon, nasıl başladı bir dinlemek isterim.
Sezon şu an e, güzel geçiyor. Açıkçası sezona çok iyi başlayamamıştık ama e, daha çok yeni bir kadro olduğumuz için hani daha çok yeni kişiler geldi. Ben de yeni gelenler arasındayım. Bu yüzden e, takımca daha çok iyi adapte olduğumuzu düşünüyorum bu sıralar. En son Bahçelievler Belediye ile genç takım maçı oynadık. üç sıfır galibiyetle ayrıldık. E, bence çok iyi mücadele ettik o maç. Yani güzel bir maçtı. Bu yüzden mutluyum. Yani öyle söyleyeyim.
Peki ileriye dönüp baktığımızda hayallerin ve hedeflerin nelerdir?
Hayallerim ve hedeflerim tabii ki e, yani şu an voleybolun kalbi diyebileceğimiz ülkemiz ve İtalya olduğu için yani Türkiye'de iyi yerlere gelmek istiyorum ve tabii en büyük hayalim e, her sporcunun olduğu gibi olimpiyat sporcusu olmak. Bu yüzden evet inşallah umarım.
İnşallah.
İşte bunun için çok çalışacağız. Öyle büyük hayallerimiz var tabii.
Ee, biraz önce Mustafa Hoca ile de konuştuk. Ee, bayağı yoğun bir katılımın arasından sadece yedi sporcunun bu sezon takıma dahil olduğunu söyledi.
Evet.
O yedi kişi arasında olmak nasıl bir duygu?
Valla e, Beşiktaş gibi büyük bir camiada oynadığım için şu an çok mutluyum. Yani buraya yeni geldiğim için de yani hiç yabancılık çekmedim. Takım arkadaşlarım olsun, antrenörlerim, staff, e, hepsi içine çok kolay şekilde, sıcak bir şekilde aldı. Yani bu yüzden kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum, öyle söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Bol şanslar, başarılar diliyorum.
Rica ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.